Ben onu tanımıyorum. Bakan Tamam.
Yok yok,
Ona çarptığınız zaman çekemeyince iş bozuluyor.
Ha, tamam.
Merhaba, kolay gelsin. Suyun damlası da var değil mi? Bir de rengi var. Mavi, değil mi? İkimiz Kırşehirliyiz değil mi? Kırşehirli üşümez. Doğru mu? He? Evet. İyi ki varsınız. Sizler bizim geleceğimizsiniz. Değil mi? Suyu siz korursanız artık biz de sizden sonrakilerle ilgili endişe etmeyiz, değil mi?
Size bakın. Çok güzel görünüyor.
Çaktık mı? Hadi çakarız ya. Hadi. Haydi. Gel.
Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından yürütülen Su Verimliliği Seferberliği eğitim çalışmaları kapsamında su verimliliği kültürünün ve bilincinin yaşam tarzına dönüşmesi için öğrencilerimiz ve öğretmenlerimizle bir araya geldiğimiz etkinliğe hepiniz hoş geldiniz.
Nüfusumuzun %49'u, sulanan tarım arazilerinin %78'i su açığı veya hizmetin üretiminde en az miktarda su kullanımını öngören su verimliliğini benimsemek zorundayız. Yarın değil, hemen şimdi.
Su Verimliliği Seferberliği kapsamında düzenlediğimiz eğitim programına katılımlarınızdan dolayı şükranlarımı arz ediyorum. Bilindiği üzere su hayattır ve ikamesi olmayan, hiçbir şeyle ikamesi olmayan bir kaynaktır. Bununla beraber dünyada su varlığı bütün insanlığa yetecek derecede değildir. UNESCO tarafından 2019 yılında yayınlanan su raporuna göre 1.2 milyar insan yılda maalesef içme suyuna ulaşamıyor. 2.1 milyar insan ise temiz ve sağlıklı suya erişemiyor. En acısı da yılda 5 yaş altı çocuklarımızda 1 milyon çocuğumuz maalesef sağlıklı, temiz suya ulaşamadığından dolayı, hastalanmasından dolayı hayatını yitiriyor.
Ahi Evran gençliğinin yetiştiği okullarda su verimliliği seferberliğini başlatmaktan büyük bir mutluluk ve memnuniyet duyduğumu da bilhassa vurgulamak isterim. Bu vesileyle Anadolu Ahiliği'nin kurucusu Elini, sofranı, kapını açık, gözünü, dilini, belini bağlı tut diyen gönül adamı Ahi Evran-ı Veli başta olmak üzere tüm ahileri ve ustaları rahmetle anıyorum. Ahilik, üretimde ihtiyaçları ve kaliteyi önde tutmak, tüketimde israftan kaçınmaktır. Bizler nehir kenarında dahi olsak suyu israf etmeden kullanmamız gerektiğini öğreten bir inancın müntesipleriyiz, mensuplarıyız. Su sınırsız bir kaynak değil, bundan dolayı da asla israf edemeyiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın suyumuzu korumakla vatanımızı korumak arasında hiçbir fark yoktur şiarından hareketle milli servetimiz olan suyu bir seferberlik bilinciyle korumak üzere suda sıfır kayıp temasıyla yola çıkmış bulunuyoruz. Bundan böyle siz evlatlarımız ve gençlerimiz su verimliliği seferberliğinde ve çalışmalarında inşallah aktif biçimde yer alacaksınız. Kırşehirli gençlerimiz inşallah bu konuda da Türkiye'ye öncü olacaklardır. Kırşehir'in eğitimdeki başarısı tüm Türkiye'nin malumudur. Biliyoruz ki Kırşehir Yükseköğretim Kurulu'nun iller başarı sıralaması ortalamalarına göre dağılımında 3. sırada ilk olarak Ankara, Eskişehir ve ondan sonra Kırşehir'imiz gelmektedir. Sizi Denizli ve Bursa takip etmektedir. İnanıyorum ki ahiliğin başkenti Kırşehir'de ahilik geleneğini bilen gençlerimizin, çocuklarımızın katkısıyla su verimliliği seferberliğimiz çok daha başarılı olacaktır.